Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 10. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ben videom dışı bayağı bir köyüme gittim. Şey yaptım. Nasıl desem, buğday topladım, yengeri, ineklerimi, koyunlarımı çiftleştirdim, koyunlarımı boyadım. Sonra yengeri şeker kamışı da şey yaptım. Hemen ilk önce şeker kamışlarını toplayalım, sonra da ineklerimizi keselim. Hemen büyü masası yapalım. Nerede? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir uğraştım ben bunlar için. 3-4 saatim gitti. Az bir şeyini kökünden keseceğim. Yani 1-2 tane kalır. 3 tane bırakmıştım. 3 taneden bu kadar oldu. Kırayım. Şuraya biraz eksem yeter. Hop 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 hop. Hemen denize düşenleri alalım. Bayağı bir oldu. 49, 51, 52 ve 53 tane. Hemen akşam oluyor. Hemen yatmaya gidelim. Yatıp kalkarız. Sonra da ineklerimizi keseriz. Hemen gidelim şu evimize. Alt kata gideceğim. Yattık. İlk önce şu dışarıdaki inekleri kesin. Çok uzaktakini kesmeyeceğim yani. Şunu da kessem. Lan. Hemen şuradan koyunu ineklerimizi keselim. Koyunlarımızı belki başka zaman keseriz. Katliam. Katliam diye buna denir. İneklerimizi keserken 20 seviye olduk. Yavruya dokunmayalım da. Bayağı bir yemeğimiz de oldu. Hemen. Yanlışlıkla yavruyu öldürmeyelim dedim ama yavruyu öldürdüm. Hop hoppa.
Ben size keseyim. Kaç tane kaldı? 2 tane kalsın. Heh. Tavuk çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkmazsan çıkma. Koyunlarsa bir yere hallederim ben. İlk önce ben büyü masasını falan yapayım. Kitaplık da lazım daha. Hemen kitap ilk önce kağıtlarımızı yapalım. Full kağıt. Başka da kağıt olmuyor. Sonunda büyü masası da yapabiliyoruz. Hemen hangisine koyuyorduk şeyleri? Heh. Bayağı bir etimiz olmuş. Şuraya da kemiğimizi koyayım. Şimdilik. Obcizlerini de şuraya koyayım. Kitaplar kalsın. Odunları nereye koyuyordum ben şuna? Heh. Şuradan bayağı bir odun alalım. İlk önce kitaplık nasıl yapılıyordu? Onu bakalım. Kitap. Heh. Normal düz odun şey mi diye baktım da. Bir 48 tane olsa yeter. Yok yetmez. Bir stek olsun da garantileyelim de bir stek. O yeter. 10 tane mi? Ne? Biraz daha yaptım. 5 tane. Kitaplık yazayım mı? Kitaplık. Ha bir tane şeyimiz eksik. Neyse. 15 tane kitaplığımız var. Hemen odunlarımızı şuraya koyalım. Hemen kitabı nereye koysam diye düşündüm de. Kitabı da şimdi ilk buraya koyalım. Hemen kapımızı açalım. Arkadaşlar ben böyle bir şey düşündüm. Nereye yapsam nereye yapsam diye. Buraya yapayım dedim. Ama ilk önce hemen şurayı da kıralım. Şuraları. Düzleştireyim. Hemen kıralım burayı. Hop hop. Hemen şurayı da kıralım.
Ben şuradan bir kazmamın olduğu yere şunu alayım da. Fazladan kırdığım yerlere koyalım. Hemen şunu da kıralım. Eşit olmasını istiyorum da. Ha şuradaymış biri. Diğeri de şurada. Hemen şunu da kıralım. Şurayı. Büyü masasının için çok güzel bir yeri olmayacak. Yani desen filan. Öyle yapmak istiyordum da. Olmayacak. Hemen şunları da kıralım. Bayağı bir toprağımız oldu. Ben yanlış yerleri kırıyorum. Hemen topraklarımızı da dolduralım. Fazladan koyduk. Başka. Heh. Şunlarla da şöyle. Heh. Hemen şuraya koyalım. Hemen şuradan şöyle. Bir de şuradan. Yetmezse çok sıkıntı olur ya. Fazladan koyduk. Hayır. Yetmiyor sanırım. Bir bakayım. 20 level mi? Ne? Aşağıdan odun almamız lazım. Hemen odunlarımızı alalım. Nereye koyuyorduk topraklarımızı? Bayağı bir toprağımız oldu. Hemen nerede crafting? Yanlış yere bastım. Hemen kitaplık yapalım. Artık bu kadar yerim olacak ama ne yapalım? İleriki bölümlerde yaparız. Devam getiririz diyecektim de bir dakika. Şuraya kadar gelse. Şuraya kadar gelse yeter bence. Şunları kırayım. Şuraya koysam yeter.
Hemen şuradan yapalım. Hop. Hemen şuradan <laughs> inek. Şuraya da koyayım. Bir tane daha lazım. Bir tane kitap lazım. Derimiz var. Derimiz mi yok? Yoksa neyimiz? Neyimiz yok? Kitabımız var. Şeker. Ha. Şeker kamışı alacağız. Ondan önce de şu ineği keselim. Lan. İnek. Neyse bunu yapayım. Hemen gidelim. Şeker kamışlarımız inşallah büyümüştür. Ya neyse, büyümeyenden bir tanesini kırarız. Ne olacak? <laughs> Hemen gidelim. Yumurta. Benden önce gidemezsin. Hayır. Hemen ineklerimizden büyüyen meşhur. Nasıl yapsak? Hiç bir sandıklara bakayım ya, hiç deri var mı? Belki koymuşumdur. Ya bir tane deriye ihtiyacım var. Şuradan kitaplarımızı aldık mı? Almışız. Nasıl yapsak? Köyümüzden 2 tane buğday alalım. Onlarla da ineklerimizi çiftleştiririz derken hadi be, senden çıksın et. Aman deri. Hadi uğraştırma beni. Yes. İnekler sizi yine bayağı çoğaltırım ben. Lazım olursa. Nasıl? Kitaplık. Ha şunu. Ya. Of. Ne yaptım ben? Neyse. Şeker şimdilik şuraya koyayım. Nerede şeker? Bir dakika. Kaç tane deriye ihtiyacım? Ya arkadaşlar ben bir tane kitaplık yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben kitaplık yapıp geldim hemen. Hemen ben ne yapacaktım? Ha, odunlarımı koyacaktım şuraya. Hemen koyayım. Şurada cadı vardı sanırım. Heh, cadıyı kesmeye çalışalım. İlk önce canımızı yenileyelim de. Küçücük cadıya da ölmeyelim.
Cadıcık. Ne haber? Hiçbir şey yapamadan geberdim ya. Yazık. Artık çok kolay yeniyoruz. Gittikçe güçleşiyoruz. Güçleniyoruz. Arkadaşlar bu bölüme de 10 like gelsin. 10. bölüme 10 like. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir dakika, ben ne yapacaktım? Ha, lapis alacaktım. Lapis için. Evimdeki şu sanda varılı açayım. Bir dakika. Lapisim yok mu benim? Ya. Of. Arkadaşlar ben bir iki tek lapis bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar ben maden yaptım. Biraz lapis kasıldım. Hemen şuradan ilk önce setlerimizi çıkartalım. Şunu şuraya koyayım da kazmayı alayım. Hemen koyalım. Kazma, verimlilik, kırılmazlık, verimlilik. Bir düşüneyim. Verimlilik mi alsam kırılmazlık mı? Bence verimlilik alayım. Verimlilik 1'i aldım. Hemen bakayım. Başka verimlilik 1. <laughs> Başka bir şey basılıyor mu? Kazmayı al. Neye bassam? Baltaya bir deneyeyim. Verimlilik, kırılmazlık, verimlilik. Kırılmazlık 2 alacağım. Verimlilik 2 de geldi. Çok iyi. Hemen keskinlik çarp çarp. Keskinlik alayım. Dur, ekstra bir şey gelmişti. <clears throat> Kırılmazlık, verimlilik, verimlilik 2. Verimlilik 2 alacağım. Ekstra bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Çapıya basmaya gerek yok ama Y'ye bir bakalım. Güç, güç, güç.
Güç 2'ye alacağım. Hemen. Sonra setimize geçeyim. İlk önce bence şeye basalım. Ne? Koruma. Koruma. Onun için kaç level istiyor? 10. 9 level istiyor. Çok az. O zaman ne yapalım? Gelelim buradan. Seni çapayla öldürecektim yanlışlıkla. Hemen kılıçla keselim. 10 olduk da ekstra keseyim dedim. Hemen şuradan. Şunu yiyek. Boşa gitmesin. Hemen. Atılan cisim koruması. Hayır. Koruma, koruma. Şu 7 seviyeyi mi alsam? 7 seviyeyi alayım. Ekstra bir şey gelmedi. Başka bir deneyim. Koruma, kırılmazlık, atılan cisim koruması. <clears throat> Tabii ki de koruma. Başka botumuza yumuşak düşüş. Tabii ki de. Başka kaskımız kalmış. Nerede lapis? Suya tıkladık. Diğerleri atılan cisim koruması. Koruma 2. Arkadaşlar ben biraz level kasıp hemen geleceğim. Arkadaşlar ben bayağı bir hayvan çiftleştirdim. Hayvanı öldürerekten filan level kasıldım. Hemen botumuza da basalım. Aman pardon arkadaşlar, kaskımıza. Koruma 2. Atılan cisim koruması. Suya tıklık. Tabii ki de koruma 2. Başka. Diğer eşyalarımıza da basacağım tekrardan. Kılıca. Ne? Kazma, kürek. Ha doğru. Bir kere basılan bir daha basılmıyordu değil mi? Neyse biz de meşhur şeye basalım. Çapaya. Kırılmazlık. 25 levelimiz kaldı. Bize yeter. Arkadaşlar bu bölümde büyülerimizi bastık. Bir dahaki bölümlerde belki daha iyi büyüler basarız.
Köylerle de uğraşabiliriz yani. İlk önce arkadaşlar ben şuraya lapisleri bırakayım. Demirlerle örs yapacağım. Örsü nereye koysam? Bence buraya koyayım. Hemen 1, 2, 3. 3 tane yetiyordu sanırım. Heh. Aynen. Doğru hatırlıyormuşum. Nereye koysam? Nereye koysam diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya koyayım bence. Hemen artan demirleri de koyayım. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bölümü 10 like gelirse 11. bölümü çekeceğiz. 11. bölümde ne yapacağımızı bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.